Bizim için de sürpriz oldu. Başak Demirtaş eğer DEM Parti'den bir teklif gelirse İstanbul adaylığını ben de düşünürüm dedi. Bir İstanbul yarışına giriliyor ki dikkat çeken isimler, dikkat çeken açıklamalar ve kapalı kapıların ardında dikkat çeken temaslar yaşanıyor.
Halef Selef Genel Başkanları akşam yemeğinde buluştu. Yerel seçimlere dair fikir alışverişinde bulundu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Ankara Ahlatlıbel'de bir önceki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldi. Halef Selef iki isim birlikte akşam yemeği yedi. Yerel seçimlere ilişkin değerlendirmeler yaptığı bilgisi yansıdı kulislere.
Zorlandığımız her yerde kendisinin bilgisine, birikimine, deneyimine başvuracağız.
Yine kulislere göre yeni CHP yönetimi Kılıçdaroğlu'na yerel seçimlerde sahaya inmesini teklif etse de Kılıçdaroğlu o teklife sıcak bakmadı.
Başak Hanım'ın, Sayın Demirtaş'ın başvurması bizi sevindirici bir şey. Sürpriz oldu tabii.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için henüz partimiz DEM Parti'den bize bir öneri gelmedi ama halk ister, partimiz de uygun görürse, demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz.
Şartlı durumlar gerçekleşmemiş bir adaylık üzerinden bir şey konuşmak mümkün değil.
HDP eski eş genel başkanı tutuklu Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, DEM Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için niyetini açıklarken siyasette sürpriz bu çıkış konuşulurken DEM Parti'nin özellikle İstanbul'da aday çıkarıp çıkarmayacağı merak ediliyor. Başak Demirtaş'ın İstanbul için adaylık açıklaması 31 Mart hesaplarını karıştırdı.
Komisyonumuz bütün aday başvurularını alıp MYK'mızda, parti meclisimizde değerlendirmeler olacak.
Bu durumda birilerine kazandırmak veya kaybettirmek için değil, İstanbul'da kazanmak için yarışa gireriz ve iddialı oluruz.
Başak Hanım'ın her Türk vatandaşının hakkı olan seçme ve seçilme hakkını kullanmayla ilgili kendisine ilişkin irade beyanı herkesin saygı duyması gereken bir yaklaşımdır. Bundan önce bize karşı yapılan saygısız bütün saldırıları boşa düşürmesi açısından da son derece önemli.
DEM Parti ise kent uzlaşısı adı altında nerelerde işbirliği yapılacağına ilişkin değerlendirme sürüyor dedi. Başak Demirtaş'ın İstanbul çıkışını Selahattin Demirtaş'la görüştükten sonra yaptığı iddia edildi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de İstanbul mesajını tabanda işbirliği diyerek verdi.
Karar İstanbul'u bir partinin ve bir kişinin çevresinin, ailesinin çıkarına mı yönetilsin, bütün İstanbul'un çıkarına mı yönetilsin? Meseleye bence İstanbul'un seçmeni buradan bakacaktır.